Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2021 yılında OPPO Reno 4 Lite modeli bizlere neler sunuyor? Bu modeli almak mantıklı mı? Ve herkesin aklında olan birçok sorun vardı bu cep telefonuyla alakalı. Bu sorunlar düzelmiş mi? OPPO Reno 4 Lite'ı kullanmak ne kadar mantıklı? Gelin buna yakından bakalım. Evet arkadaşlar, OPPO Reno 4 Lite 7 ay sonra tekrar benimle birlikte. Şimdi 7 ay önce ben ilk önce bu cihazın kutu açılışını gerçekleştirdim. Detaylı incelemesini yaptık sizlerle beraber, batarya testi yaptık, kamera testi yaptık ve bu cep telefonuyla alakalı herkesin yaşadığı kamera sorunuyla alakalı da bir video çekmiştim. Şimdi bunlarla alakalı bütün videoların linklerini açıklamalar kısmında bırakacağım. Eğer izlemeyen arkadaşlar varsa bu videonun ardından o videoları da izleyebilirler. Bunu hatırlattıktan sonra arkadaşlar, şimdi öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. OPPO Reno 4 Lite ile ilgili yaşanan çok fazla problem vardı. Ben öncelikli olarak bu problemleri bir hatırlamak istiyorum ve sizlere de hatırlatmak istiyorum. Şimdi şöyle söylemek gerekirse en büyük problem video kaydında vardı. Şimdi siz bu cihazla video kaydetmek istediğiniz zaman çok güzel videolar kaydedebiliyorsunuz. 4K 30 FPS'e kadar destekliyor. Ancak video kayıt tuşuna bastığınızda görüntü ne kadar güzelse ses o kadar kötüydü arkadaşlar. Ses o kadar derinden geliyordu ki bu durum özellikle beni ve birçok kullanıcıyı çok fazla memnun etmek yerine artık bezdirme durumuna gelmişti. Şimdi benim işim videoyla ve bu cihazla da yeri geldiğinde videolar çekmem gerekecekti. Ancak durum böyle olunca video konusunda beni üzeceğini fark ettiğimden dolayı ben o zaman gelecek olan yazılım güncellemelerini beklemek ya da cihazı garantiye göndermek yerine satmayı tercih etmiştim ve OPPO Reno 4 Lite modelini satıp OPPO Reno 4 modelini almıştım arkadaşlar. Ancak aradan geçen zaman diliminde şikayetler o kadar arttı ki Oppo Türkiye tarafından Türkiye'de ilk önce Android 11 güncellemesini alan cep telefonu bu arkadaş oldu. Şimdi herkes tarafından hem memnuniyetsizliklerin yaşandığı ve birçok kişinin de ya satın alsam ben de bu sorunları yaşar mıyım diye düşündüğü bir model olan bu OPPO Reno 4 Lite modeli 2021 yılında aldığı son güncellemeler ardından neler sunuyor, ben de bunu merak ettim. Cihaz elime geçtiği gibi hemen bunları test edip sizlere anlatmak istedim. Özellikle şunu söylemek istiyorum ki Android 11 güncellemesinin gelmesinden sonra şarj sorunu bu cihazda çok fazla boy göstermişti ve herkes artık videodaki sorunlar düzeldi, kameradaki birçok sorun düzeldi ama şarj konusunda bizleri bayağı üzüyor diye şikayetçi oluyordu ve telefonda ısınma olduğu söyleniyordu. Şimdi ben bunları da test ettim. Herhangi bir şekilde şarj ömrü bakımından bakacak olursak bana günlük sosyal medya kullanımında ve telefon görüşmeleri, WhatsApp gibi düşün. Yani günlük bir kullanıcıya fazla fazla 26 saat civarında bir gidiş gösterdi. Nasıl 26 saat derseniz, işte ben bir önceki günde bu telefonu şarjdan çıkardıktan sonra ertesi gün Aradan geçen 2 saat, 2,5 saatten sonra, yani sabah çıkardığımda öğlen bir sonraki gününde şarja takmış oldum. Ortalama bir günden biraz daha fazla gitmiş oldu bu cihazın şarjı. Şarj konusunda düzelmelerin kesinlikle olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bununla beraber video kaydında yine aynı şekilde düzelmiş ve çok böyle herkesi rahatsız eden bir şikayet daha vardı. Birçoğunuz belki hatırlarsınız bunu da. O da WhatsApp'tan sesli mesaj gönderdiğinizde, siz mesajı kaydedip gönderdiğinizde karşı taraf dinlerken sürekli sizin telefonunuza bildirim geliyormuş gibi sesler algılıyordu. Bu da çok rahatsız ediciydi. Bu sorun da burada düzelmiş. Yani birçok sorunun düzeldiğini ben bu cep telefonunu test ederken fark ettim arkadaşlar. Sizler hala sorun yaşıyorsanız ya da aklınızda farklı sorular varsa bunları da yorumlar kısmında yazarsanız beraber cevaplamış oluruz. Şimdi ilk önce gelin bu cihazın biraz tasarımsal özelliklerini, donanımsal özelliklerini hatırlayalım. Biraz kamerasından bahsedelim. Sonra fiyatına bakalım ve bu bütün özellikleri inceledikten sonra hala 2021 yılında bu cihazı almak mantıklı mı? Bunun hakkında sohbetimize devam edelim. Şimdi tasarımla alakalı şunu kesinlikle söylemek istiyorum ki inceleme videosunda da söylemiştim. İzleyenler mutlaka hatırlayacaktır. Bu cihaz elinize aldığınızda yok gibi arkadaşlar. <laughs> Yani o kadar hafif ki ortalama 164 gram ağırlığında bu cihaz. Cep telefonunu cebinize koyduğunuzda elinizde tutarken yani sizlere ağırlığını kesinlikle hissettirmiyor. Bu yönden çok güzel bir kullanıma sahip ve telefon çok şık. Özellikle ben bu cihazın siyah rengini çok fazla seviyorum. Zaten tasarım detay görsellerinde göreceksiniz bunları. Arka kapağın yarısı parlak ve diğer bir bölümü de mat olarak karşımıza çıkıyor. Bu siyah renk çok güzel durmuş. Arkadaki kare şeklindeki bu dörtlü kamera dizilimi ve bununla beraber flash'ın Oppo markasının konumlandırılması gerçekten şıklığı benim gözümde böyle bayağı bir premium his verecek şekilde tasarlamış durumda. Bununla beraber tuşlara bastığınızda gerçekten güzel bir hissiyat alıyorsunuz. Sanki kasanın plastik değil de böyle metal olduğunu hissettirecek kadar kaliteli size dokunuşlar sağlıyor ve bununla beraber de ön kamera burada iki tane arkadaşlar. Ekranın sol üst kısmında yer alan bu ikili kameranın da konumlandırılmasıyla ve yandaki çerçevelerin inceliği gerçekten çok güzel. Sadece diğer Oppo modellerinde olduğu gibi ve birçok orta segment cep telefonunda olduğu gibi üstte ve yandaki ince çerçevelerin yerine aşağıda kullanılan kalın çerçeve belki bir nebze sizleri rahatsız ediyor olabilir. Bu yönden sadece eksi verebiliriz tasarım kısmında Oppo Reno 4 Lite modeline. Bununla beraber 3.5 mm'lik jack girişinin bulunması, Type-C yuvasıyla beraber geliyor olması ve ekrana gömülü bir adet parmak izi sensörü ve AMOLED ekrana sahip olması da bu cihazın güzel özellikleri arasında yer alıyor ve benim için gerçekten güzel detaylar olduğunu söyleyebilirim. Eksileri neler diye soracak olursanız az önce bahsettiğim gibi kasanın ve çerçevenin plastik olması, ekran kalitesinin bir önceki Reno 2 ailesindeki gibi Gorilla Glass 5 yerine Gorilla Glass 3 olarak karşımıza çıkıyor olması eksiler arasında gösterilebilir. Ama bunun haricinde baktığınızda hem tasarımıyla hem görünüşüyle hem de hafifliğiyle tasarım kısmında sizleri kesinlikle memnun edebileceğini sizlere söyleyebilirim. Şimdi isterseniz bu cihazın biraz donanımını hatırlayalım. Donanımının ardından da fiyatına, bataryasına ve kamerasına da bakmaya devam edelim arkadaşlar. Şimdi donanım kısmında bu cihazda 8 GB'lık bir RAM bulunuyor RAM kapasitesinin 8 GB olması güzel. Android cep telefonlarında günümüzde ortalama şu an 4 GB'lık RAM kapasitesi yeterli gibi gözükse de altının ideal olduğunu düşünüyorum. 8 GB ise tam kıvamında ve güzel olarak karşımıza çıkıyor. Dahili hafızanın 128 GB olması da güzel ve 256 GB'a kadar da hafıza kartı desteği sunuyor. Ancak bu cihaz tek sim kart olarak geliyor. Çift sim kart seçeneğiyle beraber kullanamıyorsunuz. Bunu da detay olarak sizlere aktarayım. Bilmeyen arkadaşlara burada bilgi vermiş olalım. İşlemci kısmına baktığımız zaman da MediaTek Helio P95 işlemcisiyle beraber geliyor. MediaTek işlemcisi birçok kişinin aklında soru işareti bırakan işlemcilerden bir tanesi. Ancak oyun performansı ile alakalı sizlere burada bilgilendiremeyeceğim. Çünkü biliyorsunuz beni takip eden birçok arkadaş da biliyor. Ben çok fazla oyun oynamadığım için sizlere yanıltıcı bilgiler vermek istemiyorum. Ancak günlük kullanımda özellikle sosyal medyada Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya platformlarında keserken özellikle herkesin merak ettiği storyler arasında geçiş yaparken cihaz donuyor mu, kasıyor mu ya da menüler arasında geçiş yaparken yavaşlıyor mu gibi sorularınız varsa kesinlikle yavaşlamadığını, burada da bu 8 GB'lık RAM'in avantajını fazla fazla sizlere sunduğunu burada kesinlikle söyleyebilirim. Ben bu cep telefonuyla storyler attığım zamanda da Instagram üzerinden tabii ki bir nebze Apple cep telefonlarına yani iPhone modellerine göre baktığınız zaman görüntü kalitesinde bir düşüş yaşıyorsunuz. Ancak yine de birçok kişi bu cihazla attığım storyleri beğeniyor ve bununla ilgili yaptığım anketlerde de çok fazla kötü sonuç almadığımı sizlere söyleyebilirim. Yani orta segmentte Oppo'nun kamerasına hem sosyal medyada hem de günlük kullanımda fazla fazla güvenebilirsiniz arkadaşlar. Bu da parantez içinde sizlere bir tavsiye olarak vermiş olayım. Şimdi bu cihazın donanımından bahsettikten sonra birazcık bataryasından bahsetmek istiyorum. 4010 mAh'lik bir batarya var bu cihazda ve 18 wattlık hızlı şarj desteğiyle beraber gelen devasa bir adaptörü var. Bu adaptörün şöyle bir güzelliği var. Oppo markasının kullanmış olduğu VOOC teknolojisiyle beraber de neredeyse bir saat olmadan cep telefonunuz %100 dolum sağlıyor. Bu çok güzel bir şey. Hayat kurtarıyor. Sizde zaman tasarrufu konusunda da gayet güzel oluyor ve orta segmentteki bir cihazın da bunu yapıyor olabilmesi ve yaparken de çok fazla ısı hissiyatını sizlere sunmuyor olması da gayet güzel bir detay olmuş ve herkesin özellikle Oppo markasını tercih etmesindeki en büyük neden olan kameraları isterseniz biraz daha yakından tanıyalım bu Oppo Reno 4 Lite modelinde. Şimdi ben öncelikle ön kameralardan başlayacağım. Tersten gideceğim arkadaşlar. Çünkü bu cihazın ön kamerası iki tane. Bir tanesi 2 megapiksel çözünürlüğünde derinlik efekti veriyor. Bir diğeri de 16 megapiksel çözünürlüğünde gece fotoğrafları konusunda gerçekten güzel işler yapıyor. Bu konuyla alakalı çekmiş olduğum kamera testindeki video ve fotoğraf örneklerine bakabilirsiniz. Açıklamalar kısmında bırakıyor olacağım. Ancak video kaydı konusunda sadece 1080p 30 fps videolar çekebiliyorsunuz. Bu konuda da bizleri birazcık üzmüş durumda. Şimdi arka Kameralara geldiğimiz zamansa dörtlü bir kamera sistemi bizleri karşılıyor. Ana sensörümüz 48 megapiksel çözünürlüğünde ve f1.7 diyafram açıklığına sahip. Şimdi f1.7 diyafram açıklığına sahip olmasıyla beraber de gerçekten hem gündüz çekimlerinde hem de gece çekimlerinde başarılı fotoğraflar çektiğini sizlere söyleyebilirim. Segmentine göre sizleri üzmediğini de burada garanti edebilirim. Bununla beraber video kayıt kısmında 4K 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Özellikle slow motion dediğimiz yavaş çekimlerde, yani ağır çekimlerde çok güzel işler yapıyor. Ben Oppo markasıyla çektiğim ağır çekim videolarını gerçekten çok fazla beğeniyorum. Şimdi geriye kalan 3 sensörden bir tanesi geniş açılı sensör olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi geniş açılı sensör dedikten sonra bu son gelen Android 11 güncellemesiyle beraber birkaç kişi bu geniş açılı sensörle video çekmeye ya da fotoğraf çekmeye kalktığı zaman sensörde bir titreme yaşadıklarını söylediler. Ben bu cep telefonunda görmedim ama kendi cep telefonunda gören arkadaşlar varsa yorumlar kısmında onların da bu konuyla alakalı yaşadığı olumsuz şeyleri merak ediyorum. Eğer yorum yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Geriye kalan iki sensörümüz de arkadaşlar derinlik efekti verme konusunda gerçekten güzel işler yapıyor. Bu cihazla beraber video çektiğinizde arka kısmı bokeh efekti verebiliyorsunuz. İsterseniz çektiğiniz fotoğraf ve videolarda sizleri kendi renginde bırakırken geriye kalan her şeyi siyah beyaz yapabiliyor. Bu da gayet güzel olduğunu ve benim de çok hoşuma gittiğini sizlere söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar Oppo Reno 4 Lite modelini tekrar hatırladıktan sonra şimdi son olarak fiyatından bahsedelim. Ben internet üzerinden Oppo Reno 4 Lite modelini arattığım zaman en ucuz Trendyol'du yanlış hatırlamıyorsam 3179 TL'ye satıldığını gördüm. Diğer satış platformlarında da 3200, 3280 lira, 3300 lira civarında satılabiliyor. Tabii ki bu teknoloji mağazalarında ve parakende satış yapan diğer cep telefonu dükkanlarında ya da mağazalarında değişiklik mutlaka gösterecektir. Ben sadece internet üzerinden bulduğum fiyatlardan en uygun olanını sizlere aktarmaya çalıştığımı unutmayın. Şimdi 3179 lira düz hesap 3200 TL fiyat bandında 8 GB RAM, 128 GB dahili hafıza, kötü sayılmayacak bir işlemci, şık bir tasarım, hafif bir cihaz olma sebebiyle benim için gayet güzel ve kullanışlı cep telefonlar arasında yer alabiliyor Oppo Reno 4 Lite. Ancak Oppo Reno 4 Lite modelinin de şöyle büyük bir dezavantajı var. Malzeme kalitesi ondan çok çok daha iyi olan ancak ondan iki model önce çıkmış olan Reno 2Z gibi bir rakibi var. Şimdi geçtiğimiz ay tanıtılan ve benim kanalımda da kutu açılışını yapmış olduğum ki onu da açıklamalar kısmında bırakacağım, Oppo Reno 5 Lite modeli var. Oppo Reno 5 Lite modeline baktığımız zaman fiyat aralığı da 200-300 TL gibi bir fark var sadece. Bu farkı verdiğinizde de yeni ve son olan jenerasyon olan Reno 5 Lite modelini yeni kamera yetenekleriyle beraber alabiliyorsunuz. Ancak şöyle de bir şey var. Arada 300 liralık fiyat farkı veriyorsunuz. RAM kapasitesi aynı, ekran çözünürlüğü aynı. Bununla beraber işlemci aynı. Ben 300 TL fiyat farkı vermek istemiyorum. Reno 4 Lite modelini satın almam mantıklı mı diye soran arkadaşlar varsa her iki model arasında çok fazla fark hissedeceğinizi düşünmüyorum. Zaten her iki modeli de kıyasladığım video yakında kanalımda olacak. Onu da isterseniz inceleyebilirsiniz. Şimdi 3200 TL fiyat bandında böyle de rakipleri, sadece kendi markası üzerinden rakiplerini sizlere söyledim. Diğer markadaki rakiplerinden şu anda bahsetmiyorum arkadaşlar.
Kendi markasında da böyle kuvvetli rakipleri varken Oppo Reno 4 Lite modeli biraz daha fiyat konusunda indirim yaşarsa, yani 3179 TL değil ama 2800 TL fiyat bandına ulaşır ve hatta böyle biraz daha böyle güzel düşünelim, 2600-2700 TL fiyat bandına gelirse rakipsiz bir şekilde satın alabileceğiniz bir cep telefonu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bununla alakalı benim birçok videomda tavsiye verdiğim gibi özellikle 2021 yılında kullanmak serisinde bu cep telefonlarını ben bazen ikinci elde tavsiye ediyorum. Siz bu cihazların böyle işte 2 ay kullanılmış, 3 ay kullanılmış, 5 ay kullanılmış, garantisi devam eden, işlem görmemiş ve hatasız modellerini 2000-2200 TL fiyat bandında belki bulup satın alabilirsiniz. Eğer o fiyat aralığında bu cihazı ikinci el olarak bulup satın alırsanız da işte o zaman gerçekten tercih edilebilecek güzel bir seçenek olarak karşınıza çıkacağını sizlere söyleyebiliyorum. Biraz daha fiyatı düşerse ve birçok kullanıcının aklındaki soru işaretleri olan sorunların da şu an düzeldiğini düşünürsek Oppo Reno 4 Lite modeli o zaman tercih edilebilir bir model olarak karşımızda yer alıyor olacak. Benim Reno 4 Lite modeliyle alakalı sizlere aktaracağım ve söyleyeceklerim bu kadar. Sizlerin de düşüncelerini bu modelle alakalı olumlu ya da olumsuz bütün tecrübelerinizi yorumlar kısmında bekliyor olacağım arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve ürettiğim içerikleri gerçekten beğeniyorsanız hemen aşağıda bulunan beğen butonuna basıp kanalıma abone değilseniz abone olarak bana daha fazla destek verebilirsiniz. Destekleriniz benim için gerçekten çok çok değerli. Bunu unutmayın. Bir sonraki videolarda ve yepyeni serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.